Merhaba arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda grafik problemleriyle ilgili olan uygulama testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Aşağıdaki grafikte bir okuldaki öğrenci sayısının yıllara göre değişimi verilmiştir. Buna göre 2019 yılındaki öğrenci sayısı bu 4 yıldaki öğrenci sayıları toplamının yüzde kaçıdır? O zaman arkadaşlar bu 4 yıldaki toplam öğrenci sayısını bularak başlayalım. 2016'da 200 öğrenci var. 2017'de 400 öğrenci var. 2018'de 600, 2019'da 300 öğrenci var. Bu kadar öğrencinin 300'ü 2019 yılına ait öğrenci. Yüzde ne kadar olacak? Arkadaşlar 300 bölü 1500 eşittir x bölü 100 diyorum. Sadeleştirdiğimde x'i 20 olarak buluruz. Aşağıda bir sebze halinde satılan domateslerin 5 günlük bir süre boyunca kilogram satış fiyatlarındaki değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 5. günün sonunda domates fiyatında başlangıca göre yüzde kaçlık bir düşüş olmuştur? Başlangıca göre diyor arkadaşlar. Başlangıçta domatesin fiyatı 4 TL. Peki 5. günün sonunda nedir? 2,5 TL. Peki değişim nedir arkadaşlar 4'e göre? Değişim 1,5 TL azalmıştır değil mi? O zaman arkadaşlar 4 TL'de 1,5 TL azalıyorsa yüzde ne kadar azalır? 100 çarpı 1,5 bölü 4 dediğimizde buranın 37,5 geldiğini buluruz. Aşağıdaki dairesel grafikte bir fabrikada üretilen A, B, C, D ürünlerinin sayıca dağılımı verilmiştir. Arkadaşlar buradaki sayıca dağılım merkez açılarıyla doğru orantılı olacaktır. Mesela şekli incelersek şuradaki açıyı hemen bulabiliriz. Toplayıp 360'tan çıkartacağım. 120 artı 80 200, 100 daha 300, 360'tan 300'ü çıkardığımızda buraya 60 derece kalır. Buna göre A ürününden 1200 adet üretilen bu fabrikada C ürününden kaç tane üretilmiştir? Arkadaşlar 80 dereceye 1200 adet geliyor. 60 dereceye ne gelir? 60 çarpı 1200 bölü 80 diyorum. 2'ye böl 3, 2'ye böl 4, 4'e böl 1, 4'e böl 300. 3 çarpı 300'den 900 adet üretiliyormuş arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte aynı anda dikilen iki bitkinin boy zaman grafiği verilmiştir. Buna göre bitkilerin boyları kaçıncı ayda birbirine eşit olur? A'dan başlayalım arkadaşlar. Mesela T ay kadar süre geçsin. T ay sonunda boyları ne oluyor bunu bulmaya çalışalım. Mesela A bitkisi başlangıçta 10 santim uzunluğa sahip.
Arkadaşlar 2 ay geçince boyu 40 santim olmuş. 2 ayda 40 eksi 10'dan 30 santim uzamış. 2 ayda 30 santim uzuyorsa bir ayda ne kadar uzar? 15 santim uzar. Bir ayda 15 santim uzuyorsa T kadar geçen sürede 15T kadar uzar. O zaman son durumda A'nın boyu 10 artı 15T olacaktır arkadaşlar. Sonra B'ye bakalım. Arkadaşlar başlangıçta boyu 50. Bir ay geçince boyu 60 santim olmuş. Bir ayda 60 eksi 50'den 10 santim uzamış. Bir ayda 10 santim uzuyorsa T kadar geçen sürede ne kadar uzar? 10T kadar. O zaman B'nin son durumdaki boyu 50 artı 10T olacaktır. Boyları eşitmiş arkadaşlar. O yüzden bunları eşitleyelim. 10'u buraya alırsak 40 olur. 10T'yi buraya alırsak 15T eksi 10T'den 5T olur. Ve geçen süreyi 8 ay olarak buluruz. Aşağıdaki grafikte bir aracın deposundaki benzinin zamana göre değişimi veriliyor. Araç harekete başladığında deposu tamamen dolu olduğuna göre kaçıncı saatte deponun boş kısmının dolu kısmına oranı 1/3 olur. Şimdi arkadaşlarım şuradaki üçgeni bir inceleyelim. 16 eksi 12'den 4 saatlik bir süre var. 4 saatte depoda arkadaşlar 24 litre benzin varken tamamı kullanılmış. Yani 4 24 şeklinde düşünürsek 4'ün 6 katı şeklinde değil mi arkadaşlar? O zaman deponun tamamı kaç litre onu bulmaya çalışalım. Burada 24 bölü 4 diyorum. Benzerlik kuruyorum arkadaşlar. Şuraya da biz x dersek şimdi büyük üçgene bakın. X bölü 16 olacak. Sadeleştirdiğimde x'i 96 litre olarak buluruz. Şurası 96 litreymiş arkadaşlar. Şimdi şuraları siliyorum. Depo 96 litreden oluşuyormuş. Geçen süreye t diyelim arkadaşlar. Mesela o t süresi burada olsun. Buradaki üçgenimizi oluşturalım. Burası t ise siyah üçgene bakın 4'ün 6 katı şeklinde. O zaman t'nin 6 katı şeklinde olacak. O zaman arkadaşlar deponun boş kısmının diyor. Deponun boş kısmı burada kullanılan miktardır. 6t'ye eşittir. Dolu kısmına oranı ise bu kadarı kullanıldığı için dolu kısım arkadaşlar 96 eksi 6t'dir. Bakın boş kısmının dolu kısmına oranı 1 bölü 3'müş. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 96 eksi 6t eşittir 18t. 96 eşittir 24t. T'yi 4 olarak buluruz. Demek ki arkadaşlar 4. saatte bu oran 1 bölü 3 oluyormuş.
Aşağıdaki grafikte başlangıçta 6000 askerin bulunduğu bir kışladaki asker sayısının ilk 3 yılda bir önceki yıla göre artış ve azalış sayıları verilmiştir. Arkadaşlar ne diyor? Bir önceki yıla göre artış ve azalış sayıları verilmiştir. 3. yılın sonunda bu kışladaki asker sayısı 17.000 olduğuna göre 1. yılın sonunda kışladaki asker sayısı kaç olmuştur? Başlangıçta 6000 asker var. Sonra arkadaşlar burada 5x kadar bir artış olmuş. 6000 artı 5x asker var. İkinci yılda ise bir önceki yıla göre 9x artış olmuş. 6000 artı buraya 9x eklersek arkadaşlar 14x olacak. Üçüncü yılda ise bir önceki yıla göre 3x azalma olmuş. O zaman 6000 artı 14x eksi 3x'ten 11x olur. İşte bunu soruda 17.000 olarak vermiş. 11x burada 11.000'e eşit. X'i 1000 olarak buluruz. Birinci yılın sonundaki asker sayısını soruyor. Yani şurayı soruyor arkadaşlar. X yerine 1000 yazdığımızda 6000 artı 5000'den 11.000 olur arkadaşlarım. 7'ye bakalım. Aşağıdaki grafikte 4 saat süren bir yarışa katılan bir otomobilin her bir saatlik zaman diliminde tamamladığı tur sayıları verilmiştir. Bu otomobil yarışın son bir saatinde sabit hızla ilerlediğine göre yarışın başlangıcından 195 dakika sonra toplam kaç tur atmış olur? Şimdi ilk bir saatte yani 60 dakikada 30 tur atmış arkadaşlarım. Sonraki 60 dakikada 40 tur atmış. Sonraki 60 dakikada 50 tur atmış. Ne kadar zaman geçti? 180 dakika. 195 dakika olsun istiyoruz. O zaman şuradan da 15 dakika daha hareket etmesi lazım. 4. saat diliminde hızının sabit olduğunu söylüyor. Yani burada bize orantı kurmamız gerektiğini söylüyor. Buradaki 60 dakika içerisinde arkadaşlar 20 tur atıyorsa 15 dakika hareket halindeyken kaç tur atmış olur? 3'e bölmüş. 3'e böldüğümüzde 5 tur attığını bulmuş oluruz. O zaman toplamdaki tur sayısı 125 olur arkadaşlar. 8'e bakalım. Aşağıdaki şekilde sabit hızlı bir aracın A noktasına ulaştığı anda B ve C noktalarındaki iki direğe uzaklıkları verilmiştir. Bir kere arkadaşlar sabit hızlı olacağı için önce şurayı da okuyalım da ondan sonra konuşalım. Buna göre aracın A noktasına vardığı andan itibaren iki direğe olan uzaklıkları toplamının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aracın hızı sabit hızlı ise arkadaşlar o zaman kesinlikle oluşan grafikler doğrusal olmalıdır. Bakın burada parabolik bir şekil var. Dolayısıyla bu olamaz arkadaşlar. Şimdi peki ne olabilir? Onun hakkında konuşalım.
Başlangıçta A'dayken B'ye olan uzaklığı 200, C'ye olan uzaklığı 800 olduğundan 200 artı 800'den arkadaşlar aralarındaki bu iki direğe olan uzaklıkları toplamı bize 1000'i verecektir. Sonra ne olacak? B'ye geldiğini düşünelim. B'ye geldiğinde aracın B'ye olan uzaklığı 0, C direğine olan uzaklığı 600 olacağı için bu uzaklık direkler arasındaki uzaklıklar toplamı 600'e düşecek ve şu şekilde bir grafik oluşacak arkadaşlar. Sonra diyelim ki şurada araç B ile C arasında. B ile C arasında arkadaşlar B'ye olan uzaklığı x'tir. C'ye olan uzaklığı ise 600 eksi x'tir. Aracın B ve C direğine olan uzaklıkları toplamı x artı 600 eksi x'ten 600 olur. Aynı şekilde arkadaşlar şurayı silelim, fazla yazdık. Bu araç B ile C arasındayken iki direğe olan uzaklıkları 600. B'deyken ne olur arkadaşlar? Onu da 600 bulmuştuk. Peki C'deyken ne oluyor? B aracına olan, pardon, B direğine olan uzaklığı 600'dür. C direğine olan uzaklığı 0 olduğu için 600'e eşittir. Buradan şunu anlıyoruz. Bu araç B'deyken, B ile C arasındayken ve C'deyken direklere olan uzaklıkları toplamı daima 600 oluyor arkadaşlar. O yüzden burada sabit bir fonksiyon vardır. Şurası uzaklık. Devam ediyorum. Sonra bu araç C'yi geçti. C'yi geçtiği için arkadaşlar C'ye olan uzaklığına K diyelim. B'ye olan uzaklığı da 600 artı K olacaktır. 600 artı 2K'ya eşit olacaktır. K arttıkça buradaki toplam da artacaktır. O yüzden bu grafik bu şekilde gidecektir. Cevabımız C'dir değerli öğrencilerim. Yani buradaki püf nokta şu. Bu araç B'deyken, B ile C arasındayken ve C'deyken direklere olan uzaklıkları toplamı daima eşit oluyor. O yüzden burada sabit fonksiyon oluyor arkadaşlar. Şimdi 9'a bakalım. Aşağıdaki çizgi grafiği bir ailenin yılın ilk 6 ayındaki gelir gider durumunu göstermektedir. Gelirler kırmızı, giderler mavi. Güzel, geliri giderden fazlaymış. Buna göre bu ailenin gelir gider farkının sırasıyla en fazla en az olduğu aylar nedir? Şimdi Ocak ayında arkadaşlar bu fark 12-6'dan 6'dır. Şubat ayında 8-6'dan 2'dir. Burası ise 2'den küçüktür. Mesela 1 diyelim arkadaşlar. Burası ise Nisan ayındaki fark 12-8'den 4'tür. Mayıs ayındaki fark 12-10'dan 2'dir. Haziran ayında ise 14-10'dan 4'tür. Şimdi bu fark en fazlayı söyleyeceğiz arkadaşlar. En fazla Ocak ayındadır.
En az da Mart ayındadır. Ocak, Mart şeklinde cevabımızı işaretleriz. Bir ilçemizde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu deneme sınavına katılan ortaokul ve lise öğrencileri ile liseden mezun olmuş öğrencilerin sayıca dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde, lise öğrencilerin bulundukları sınıflara göre oransal dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu sınava 11. sınıflardan 48 kişi katılmıştır. Buna göre bu sınava katılan ortaokul öğrencilerinin sayısı mezun öğrencilerin sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar 11. sınıfa bakın. Liselerin %20'sine eşitmiş. %20'si 48 ise %100'ü ne kadardır deyip lisede toplam kaç öğrenci var bunu bulacağız arkadaşlar. 5 katı 5 katı dersek 240 kişi varmış. Şuraya 240 kişi diyelim. Mezunun merkez açısını bulalım. 160 artı 130 290'dır. 360'tan 290'ı çıkardığımızda 70 derece olarak buluruz. Peki ortaokul öğrencisi mezundan kaç derece fazla arkadaşlar? 130 eksi 70'ten 60 derece fazla olduğunu buluruz. Bize bunu soruyor zaten. O zaman diyeceğiz ki 160 dereceye 240 kişi düşüyor. Bu 60 derecelik farka kaç kişi düşer? 60 çarpı 240 bölü 160 diyorum. Arkadaşlarım 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 60, 60 bölü 4 de bize neyi verir? 15'i, 6 çarpı 15 de 90'ı verir. Demek ki ortaokul öğrencileri mezun öğrencilerinden 90 fazlaymış arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle 54. testimizi de tamamladık. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.